Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni bir e, kendi kanalıma tepkileri izleyeceğim. Evet, şimdi fazla laf uzatmadan başlayalım. Bakalım nasıl bir şeyler yapmışlar, şerefsizlikler yapmışlar. Hemen başlayalım. Şimdi gördüğünüz gibi Muammer Veysel diye biri banner'ımı çalmış. Ulan bu ne lan? Oğlum bu ne lan? Bu ne, bu ne? Lan sen kimsin benim banner'ımı çalıyorsun lan? He? Şerefsiz, sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? Dur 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 sen dur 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 sen dur.
Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte O S oyun safının banner'ını alacağım. Arkadaşlar bu bir troll videosu gibi olacak. Tam bilmiyorum. E, alacağım mı çalacağım mı onu da bilmiyorum. E, yapacağım şey ne? Yaptığım şeyi bilmiyorum yani. Şimdi yapacaklarımı söyleyeyim. E, bu banner'ı alacağım. E, buraya Muammer Veysel yazacağım. Photoshop'la buraları sileceğim, bir şey yapacağım, kırpacağım. Sonra bu karakteri sileceğim. Kendi karakterimi koyacağım. Da bu kim? Sen kimsin? <laughs> Sana ne oluyor oğlum? Falan diyormuşum. Neyse. Burada kim bilmiyorum ama. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Bu video bir şey çekememezlik videosu değil. Ee, ben bunu sevdiğimden yapıyorum. Zaten sevmesem hiç tınlamam, hiç bakmam, şey taviz vermem diyeyim ben sizlere. Osman abiyi sevdiğimden böyle bir şey yapıyorum diyeyim. Arkadaşlar video başlamadan önce daha fazla böyle video için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, ve arkadaşlar Instagram, Roblox ve Discord sayfalarına da gelmeyi unutmayın. Hepsi altta açıklama kısmında var diyorum. Evet, şimdi bunu indirmemiz lazım. Onun için ne yapacağız? Ee, Page Search diyeceğiz. Buradan banner'ı bulacağız. Kendimi az hacker gibi hissedeceğim ama yapacak bir şey yok. Cool olurum. C T L F yapacağım. Banner. Ee, bakayım. Channel default. Yok, bu değil. Ee, şunlardan biri olması lazım. Yani bakın. T V banner ve mobil banner. Ben T V alacağım. T V daha büyük. Ee, thumbnail U R L şu. Şunu no'ya kadar alıyoruz. Yapıştırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi geldi. Şimdi bunu indireceğim. Ee, oyun safı banner yazayım. Evet, gördüğünüz gibi indi. Burada. Şimdi Photoshop'a bunu ekleyeceğim. Ve düzenlemeye başlayacağım. Evet, Bismillah diyelim ve başlayalım.
Torn down where assassin. You can't suffocate my spirit, 'cause I'm the king of my own throne, my own throne. King of my own throne, my own throne. You'll never see me fall, fall. You'll never see me fall. Watch me reign, and I'll slay them all. Slay them all, slay them all, slay them all. You'll never, you'll never, you'll never see the rain. And I'll slay them all. Slay them all, slay them all, slay them all. You'll never, you'll never, you'll never see the throne. King of my own throne, my own throne. King of my own throne. Born from the ashes, born from the ashes, born from the ashes, born from the ashes, ashes, born from the ashes, born from the, born from the, born from the. You can't suffocate my spirit, 'cause I'm the king of my own throne, throne, oh, oh, oh. King of my own throne, my own throne. You'll never see me fall, fall. You'll never see me fall. Watch me reign, and I'll slay them all. Slay them all, slay them all, slay them all. You'll never, you'll never, you'll never see the rain. And I'll slay them all. Slay them all, slay them all, slay them all. You'll never, you'll never, you'll never see the throne.
E, şu anlık bu böyle oldu. E, daha yapacağımız bir şey var mı bilmiyorum. Gördüğünüz gibi. <laughs> İnşallah Osman abi küsmez bana. <laughs> Veya telif falan atıyormuş bir de gerçekten. Evet, böyle oldu. Buraları e, çok saçma yaptım çünkü çok kullanmayı bilmiyorum Photoshop'u. E, başta söylemeyi unuttum ama çok kullanmayı bilmiyorum, ne yalan söyleyeyim. İşte çok basit şeylerde çok zorluk çektim mesela. Buraları yapmada falan filan çok zorluk çektim. Kendi karakterimi koydum. Üstümü yaptım, böyle çizgi çizgiydi benim. Üstümü yaptım. Hatta şunu az kaldırayım bir dakika. Şu muydu? Şunun tanesini az kaldırayım. Kopyala olacak. Şu olması lazım. Ay, siyah yer de geliyor ya. Ama neyse. Onunla birleşik yapmışım. Evet arkadaşlar, sonuncusu böyle oluyor. Yani sonu böyle oldu. Siz
Born from the ashes, born from the ashes, ashes, born from the ashes, born from the, born from the, born from the. You can't suffocate my spirit, 'cause I'm the king of my own throne, throne, oh, oh, oh. King of my own throne, my own throne. You'll never see me fall, fall. You'll never see me fall. Watch me reign, and I slay them all. Slay them all, slay them all, slay them all. You'll never, you'll never, you'll never see the rain. And I slay them all. Slay them all, slay them all, slay them all. You'll never, you'll never, you'll never see the throne.
e, şu anlık bu böyle oldu. E, daha yapacağımız bir şey var mı bilmiyorum. Gördüğünüz gibi. <laughs> İnşallah Osman abi küsmez bana. <laughs> Veya telif falan atıyormuş bir de gerçekten. Evet, böyle oldu. Buraları e, çok saçma yaptım çünkü çok kullanmayı